Merhaba, Bir Dünya Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda ağız ve diş sağlığı hakkında bilgiler öğreneceğiz. Dişlerimiz konuşurken ve yemek yerken bize yardımcı olur. Gülümsediğimizde dişlerimizin kötü görünmemesi için diş sağlığımız çok önemlidir. Çocukların ilk dişleri çıktığında bunlar yirmi tanedir. Biz bu dişlere süt dişleri diyoruz. Bu dişler zamanla çıkarak yerine kalıcı dişler gelir. Süt dişlerin dökülmesiyle yerine gelen kalıcı dişler tam olarak otuz iki tanedir. Şimdi bu dişlere bakıp neler olduklarını öğrenelim. Kesici dişler, köpek dişleri, azı dişleri ve yirmi yaş dişleri. Dişlerimizi temizlerken bazı materyallere ihtiyaç duyarız. Dişlerimizi temizlemek için diş fırçasına, diş macununa ve diş ipine ihtiyacımız vardır. Günde en az iki kere dişlerimizi fırçalamamız gerekir. Sabah kahvaltıdan sonra ve gece yatmadan önce mutlaka fırçalamalıyız. Dişlerimizi fırçalarken yavaşça, yumuşak ve canımızı acıtmadan fırçalamamız gerekir. Eğer sert fırçalarsak diş etlerimize zarar verebiliriz. Dişlerimizin çürümemesi için daha az şekerli şeyler yemeliyiz. Sağlıklı beslenmeliyiz ki dişlerimiz de sağlıklı olsun. Kola, lollipop, şeker ve çikolata gibi şeylerden uzak durmalıyız. Yoksa dişlerimiz çürüyebilir. Dişimiz çürüdüğünde veya ağrıdığında mutlaka diş doktoruna gitmeliyiz. Diş doktoru bize en uygun tedaviyi uygulayacak ve dişlerimizi nasıl korumamız gerektiğini anlatacaktır. Eğer dişlerimizi fırçalamazsak dişlerimizde sarı renkte plak oluşur. Bu da etrafımızdaki arkadaşlarımıza karşı kötü görünebilir. Bu yüzden dişlerimizi mutlaka günde iki kere fırçalamalıyız. Diş ipi kullanarak da dişlerimizin arasını temizlemeyi unutmamalıyız. Ağız ve diş sağlığımızın önemini öğrendik. Artık dişlerimizi nasıl temizleyeceğimizi ve nasıl koruyacağımızı biliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.